Ay bu ne ses? Dışarıda neler var? Biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ay dışarıda ne oldu?
Oh. Hiçbir şey yok, gece o.
Uy uyudum.
Gece işte.
Ay ne? Siz dışarı çıkın, ben uyuyacağım. Ah.
Wow, ben de çıkabilir miyim seninle?
Aa, ben dergiciye bir gidiyorum bir tek kart al.
Aa, niye her yer karanlık?
Aa.
Aa!
Aa!
O ne?
O ne?
O ne?
O ne? Hiçbir şey gözükmüyor.
O ne? El fenerini açayım.
Muhittin.
Ne?
Neredesin?
Bilmiyorum. El fenerini açıyorum. Herkes orada ne yapıyor?
Muhittin.
Oy.
Ay, kamera görüntüsü gitti. E, telefonunu aç. İnternet gitti.
Hayır, ne yapacağız?
Cibilik. Cibilik.
Oh.
Cibilik.
Ah.
Allahu Ekber. O ne?
Aa!
Sessiz olun. Sessiz olun.
Niye?
Şu an Halloween burası. Salak mısınız siz?
Ne Halloween'i?
Ya ne diyor?
Halloween, Halloween. Haydi şurada, şurada bir, şurada bir festival var.
Oha. Oha.
Bu arada siz nerede yaşıyorsunuz?
Ee, on beş milyoncu sokakta.
Aa.
Tamam.
Sen nerede yaşıyorsun?
Tamam haydi. Şurada bir festival var. Haydi oraya gidin. Bay bay.
Tamam.
Tamam.
Aç. Ah bu ne? Ay ışığı açacağım. Ah. Ah ne oluyor ya? Kim var orada? Kim var orada?
Aa! Aa, dur. Aa, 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 aa.
Ah ah ah. Ya kızım. Ne arıyorsun sen benim evimde?
Aa! Ah, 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 ah.
Benim
Merhaba, şeker veriyor musunuz? Aa, burada pardon.
Aa! Aa! Oh, oh. Tamam, tamam.
Cibilek, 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 cibilek.
Ah, ne?
Dışarıda çok saçma Halloween, Halloween, Halloween diye bir şey oluyor.
Ya arkadaşlar onu dinlemeyin. Bu tuhaf bir şey. Ee, şimdi gidin hepiniz dışarı.
Aa.
Ben uyuyacağım evimde.
Ama dışarısı çok korkunç. Ben uyuyacağım.
Of. Tamam dışarı çıkıyoruz. Haydi beraber.
Hayır, cibilek.
Ay! Nasıl korkunç.
Dışarı çok korkunç demiştim.
Ya neresi korkunç burada? Sadece ışık kapalı. Of.
El fenerini açıyorum ben.
El feneri. Aa. İnsan el feneri açacağım. Korkulu kaçtı. Ee.
Ah.
Şimdi
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun?
Aha. Sen? Burası ne?
aa, aa, yardım edin.
Eve gidelim.
Bu ne? Bu ne? Hayalet. Hayalet.
Hayır diyor. Aa! Oo!
Aa!
Aa!
Ne olur, ne olur, ne olur. Oh, kaçın.
Ya.
Ruh, cibin ruhunu alıyor.
Aa, ruhunu alıyor.
Kaçın. Ruh.
Gidin. Git git gidin gidin gidin. Bu da diyor ki ne oluyor, uyuyoruz.
Ne? Ne oluyor mu? Çok korkunç.
Uyuyoruz.
Ne?
Biz uyuyoruz.
Ne? Teslim olmamız gerekiyor.
Oh evet tabii ki. Ama Halloween var bugün. Halloween mi? O yarın kızım. Neden her yer peki böyle şey yapıldı? Yarın için hazırlık yapıyorlar kızım. Ah.
Ne? Halloween'de hani? O bizi Shadow kandırdı değil mi kesin?
Bu ne? Bu ne peki? Bu ne? Aa altın.
Ruh emici.
Aa bakın arkadaşlar altından kim çıktı? Ay. Aa.
Shadow bize ihanet etti.
Seni seni öldürmedim mi ben abim? Haydi gel biraz daha öldüreyim. Ah, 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 ah.
Sessiz olun, dışarısı çok sessiz. O, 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 kafam kafam.
Haydi bunun mezarını yapalım. Al yer yaptık işte.
Oh, yordu.
Oh.
Hmm.
Ve mezarlık.
Hmm.
Oh.
Aa.